E, Erbil güvenli mi? Yani pazarda her şeyi bulabilirsin. Yani aklınıza ne geliyorsa Dyson süpürgesinden mutfak aletlerine, sanayide kullandığınız mutfak tezgahlarından araba parçalarına arkadaşlar Erbil'de her şey var. Ve gerçekten inanılmaz ucuz. Ee, şöyle söyleyeyim, Erbil güvenli. Yani ChatGPT'ye, Google'a, kime sorarsanız sorun. İşte sürekli şey yapıyorlar. İnsanları böyle geriyorlar. Medyanın tipik olayları. Erbil gerçekten güvenli bir yer. Ee, iki gece otele altmış dolar verdik. Yemekleri, baharatları biraz ağır bize göre. Kişniş kullanıyorlar. Kişniş mi, kişniş mi? Ondan sonra kişniş kullanıyorlar. O biraz ağır geliyor mideye. Onun dışında e, bildiğiniz üzere telefon fiyatları ve sigara fiyatları çok ucuz. Yemekler falan ucuz arkadaşlar. Döner, e, ben iki sene önce de gelmiştim. bir dolardı, hala bir dolar. Bugün bir tane Diyarbakırlı arkadaşla konuştuk. yirmi senedir aynı olduğunu söylüyor fiyatlar. Burada enflasyon dolara endekslenmiş. Hani dolar artarsa fiyatlar artıyor. Ama şöyle söyleyeyim, geçen geldiğimde bir dolar bin beş yüz Irak dinarıydı. Şimdi bin üç yüz seksene kadar düşmüş. Yani Irak parası sürekli değer kazanıyor. Elektronik eşyalar çok ucuz. Arabalar ucuz. İşte Türkiye'de göremeyeceğiniz arabalar. Bunun sebebi de vergi sistemi yok arkadaşlar burada. Vergi hiç yok. Sigaraları söyleyeyim. Sigara e, Marlboro'nun paketi Türkiye'de yüz liraya satılan Touch Blue paketi orijinali burada yirmi beş T L. E, tabii çakma sigaralar da var. beş T L bile sigara var. Onun haricinde yetmiş yedi millet var. Müslümanlar var, Hristiyanlar, başı açık, başı kapalı. Yani herhangi bir şekilde burada bir problem yaşayacağız, yaşayacağız diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yani şuranın güzelliğine bak. Kübüş göstersene şöyle. Yani gerçekten Erbil güzel arkadaşlar. Gelmeye, gezmeye çok keyifli. iki gün, üç gün gelip gezebilirsiniz. Evet, yazları biraz sıcak oluyor. kırk sekiz kırk dokuz derece oluyor ama güzel yani. Rahatlıkla gezilebilir. Parkları var, A V M'leri var, zengin yaşam yerleri var. İnsanlar çok sosyal. Yani gerçekten gayet güzel yerler. Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.